Zihnin yaratıcı gücü. Bir zamanlar insanın düşünceleri sadece zihninde kalmıyordu. Bir zamanlar her düşünce evrenin dokusuna kazınıyordu ve o zamanlar insan bu gücü biliyordu. Kendini sadece etten kemikten bir beden olarak değil, evrenle bağlantılı, yaratıcı bir bilinç olarak görüyordu. Kadim uygarlıklar bu sırrı anlamıştı. Onlar için düşünce tıpkı tohum gibiydi. Toprağa düşen her düşünce zamanı geldiğinde bir gerçeğe dönüşürdü. Bu onların inancı değil, yaşadıkları bir deneyimdi. Mısır'da rahipler, düşünce Tanrı'nın nefesidir derdi. Onlara göre Tanrı sadece evreni yaratmadı, insana da yaratma kudretinden bir parça verdi. Bu yüzden Mısır tapınaklarının duvarlarında zihin Tanrı'nın aracıdır yazar. Oysa biz bugün düşüncelerimizi sıradan, önemsiz, gelip geçen sesler sanıyoruz. Tibet'teki rahipler mantraları sadece dua olarak değil, maddeyi titreştiren bir araç olarak kullanırlardı. Bir rahip binlerce kez aynı kelimeyi tekrarlarken evrenin belli bir frekansına bağlandığına inanılırdı. Çünkü onlar bilirlerdi. Ses niyetle birleştiğinde maddeyi değiştirebilir. Belki de bu yüzden dünyanın her yerinde sözün gücü kutsal sayılmıştır. Tanrı ol dedi ve oldu. Tüm kutsal kitaplar yaratılışın bir sözle başladığını söyler. Ama belki de bu sadece Tanrı'ya ait bir özellik değildi. Belki de biz aynı yaratıcı kudretin küçük bir yansımasıydık. Bugün modern bilim bile bu sırra yaklaşmaya çalışıyor. Japon bilim insanı Masaru Emoto'nun suyla yaptığı deneyleri duymuşsundur. Emoto suya farklı kelimeler fısıldadı. Sevgi, şükran, güzellik dediğinde su kristalleri muhteşem simetrik desenler oluşturdu. Ama nefret, korku ve ölüm dediğinde o kristaller bozuldu, çirkin ve düzensiz hale geldi. Şimdi düşün. İnsan bedeninin %70'i sudan oluşuyor. Eğer kelimeler suyu değiştirebiliyorsa bizim duygularımız, düşüncelerimiz, kendimizi ve çevremizi ne kadar güçlü biçimde etkiliyor olabilir? Belki de bu yüzden bazı insanlar aynı koşullarda bambaşka hayatlar yaşar. Kimi sürekli aynı olumsuzlukları çeker, kimi ise her düşüşten sonra yeniden doğar. Çünkü her biri bilinçli ya da bilinçsiz şekilde kendi gerçekliğini yaratır. Tarih boyunca büyük öğreticiler aynı mesajı verdi: ne düşünürsen osun. Buda bunu zihin her şeydir diye ifade etti. Hazreti İsa, iman ettiğin her şey sana göre olacaktır dedi. Ve Sufi geleneğinde Mevlana şöyle dedi: Sen düşündüklerinle varsın. Düşüncelerin değişirse dünyan değişir. Peki, tüm bu kadim bilgiler neden birbirine bu kadar benziyor? Çünkü hepsi aynı kaynağa, aynı evrensel gerçeğe işaret ediyor. Zihin yaratır. Ama bu bilgi bir süre sonra kayboldu. Ya da belki kaybettirildi. İnsan düşüncenin gücünü fark ettiğinde hiç kimseye boyun eğmeyecek kadar özgürleşiyordu ve özgür bir bilinç yönetilemezdi. Belki de bu yüzden zamanla insanların içsel gücü unutturuldu.
Tanrı senden uzakta dediler. Sen güçsüzsün, sen küçük bir varlıksın dediler. Ve insan buna inandı. İnandıkça küçüldü. Küçüldükçe kendine hükmedenleri büyüttü. Oysa kadim bilgelikte gerçek tam tersidir. İnsan ne kadar içe dönerse evrenle o kadar birleşir. Kendini ne kadar tanırsa yaratıcı gücü o kadar artar. Zihnin yaratıcı gücü mucize değildir. Evrenin doğal yasasıdır. Nasıl ki tohum toprağa düşer ve büyürse her düşünce de enerji olarak evrene yayılır. Ve bir gün benzer bir enerjiyle geri döner. Bu yüzden kadim öğretiler hep aynı şeyi söyler. Düşüncelerine dikkat et. Çünkü her düşünce yarının tohumudur. Bugün kuantum fiziği maddenin aslında sabit olmadığını, gözlemle değiştiğini söylüyor. Yani gözleyen zihin gerçeği etkiliyor. Belki de bu kadim bilgilerin bilimsel bir doğrulamasıdır. Kuantum dünyasında her şey olasılıktan ibaret. Ama sen gözünü nereye çevirirsen enerji orada şekil alıyor. Yani düşünce, gözlem, niyet hepsi birer yaratım eylemi. Ve sen her an kendi gerçekliğini örüyorsun. Düşüncelerini kontrol eden bir insan gerçekliğini de kontrol eder. Ama düşüncelerini başkalarının yönlendirmesine izin veren biri başkasının yarattığı dünyada yaşar. İşte kadim uygarlıklar bu farkındalığın ne kadar kutsal olduğunu biliyordu. Bu yüzden Mısır tapınaklarında rahipler yeni bir öğrenciye ilk olarak düşünce disiplini öğretirdi. Zihnini temizlemeden Tanrı'ya yaklaşamazsın derlerdi. Çünkü dağınık bir zihin güçsüzdür. Ama odaklanmış bir zihin tanrısaldır. Belki bugün meditasyonun, mantranın, dua ve niyetin binlerce yıldır var olmasının nedeni budur. Hepsi aynı kapıya çıkar. Zihni sessizleştir ve içindeki yaratıcı kudreti hatırla. Modern insanın en büyük sorunu kendi düşüncelerini duyamamasıdır. Sürekli gürültü, sürekli dikkat dağınıklığı, sürekli dışarıya yönelmiş bir bilinç. Oysa cevap hep içerideydi. Kendini susturabildiğinde düşüncelerin titreşimini hissedebilirsin. O titreşim evrene yayıldığında evren seninle konuşmaya başlar. Bu mistik bir inanç değil, binlerce yıldır bilinen bir gerçektir. Belki de bizler evrenin kendini deneyimleyen parçalarıyız. Her düşüncemizle, her duygumuzla evrenin kendine ayna tutan yanlarıyız. Ve her birimiz farkında olmadan büyük bir yaratımın içindeyiz. İşte kadim sır budur. Evren dışarıda değil, içindedir. Ve gerçek yaratım zihinle başlar. Belki de unuttuğumuz şey yeni bir bilgi değil. Sadece unuttuğumuzu hatırlamamız gerekiyor. Çünkü insan hiçbir zaman gücünü kaybetmedi. Sadece gücünün farkında olmayı bıraktı. Ve şimdi bu bilgi yeniden yüzeye çıkıyor. İnsanlık tekrar hatırlıyor. Düşünce maddeyi şekillendirir. Niyet kaderi değiştirir. Ve zihin yaratır. Binlerce yıl önce insanlar evreni yalnızca gözle değil, kalple de görürdü. İnsanlığın ilk sembolleri, taş duvarlara kazınmış gözler, spiral desenler, üçgenler. Bugün bile anlamlarını tam çözemediğimiz bu şekiller aslında birer bilinç haritasıydı.
Tarihçiler bunları süsleme sanatı olarak görürken, kadim bilgelik okullarında bu semboller zihnin evrenle kurduğu bağlantının şifreleri olarak kabul edilirdi. Mısır'daki Horus'un gözü mesela. Bugün mistik bir ikon gibi kullanılıyor. Ama gerçekte insan beyninin epifiz bezini simgeliyordu. Epifiz bezi ya da halk arasında üçüncü göz, bilincin en derin noktası, sezginin merkezidir. Antik rahipler bu noktayı Tanrı'nın gözü olarak tanımlardı. Onlara göre bu göz dış dünyayı değil, gerçeğin iç yüzünü görürdü. Mısır rahipleri düşüncenin titreşim olduğuna inanırdı ve evrendeki her şeyin bu titreşimle oluştuğunu söylerdi. Yani zihin maddeye şekil verir. Bu fikir sadece Mısır'da değil, aynı dönemde Tibet'in yüksek dağlarında da yankılanıyordu. Tibetli keşişler mantraları kullanarak taşları yerinden oynatabiliyordu. Tibet metinlerinde rahiplerin belirli frekanslarla ağır taş blokları havaya kaldırdığına dair anlatımlar vardır. Modern bilim bunu hala efsane sayıyor. Ama belki de efsane dediğimiz şey hatırlamaktan korktuğumuz bir gerçeğin izidir. Aynı inanç Orta Doğu'ya da taşındı. Sufiler zikir adını verdikleri titreşimli kelimelerle bilinci genişletmeyi öğretirdi. Onlara göre insan ben kimim sorusunu yeterince derin sorarsa Tanrı'nın nefesini içinde hisseder. Kadim öğretiler farklı coğrafyalarda aynı gerçeğe işaret ediyordu. Evren dışarıda değil, senin içinde başlar. Hint öğretilerinde buna mandala denildi. Mandala yalnızca bir desen değil, zihnin evreni nasıl örgütlediğinin geometrik ifadesidir. Her daire, her çizgi bir bilinç katmanını temsil eder. Tıpkı evrendeki galaksilerin dairesel formda oluşu gibi. Çünkü zihnin doğası da evreninkiyle aynıdır. Modern fizik, yüzyıllar sonra aynı gerçeği başka kelimelerle söyledi. Madde gözlemlenene kadar dalga halindedir. Yani gözlem, yani bilinç, maddenin davranışını değiştirir. Kadim rahiplerin, Tibetli keşişlerin, Sufi dervişlerinin söylediği şey buydu. Bilim bunu kuantum deneyleriyle ancak 20. yüzyılda fark etti. Ama bir sorun vardı. Eğer insan düşüncesi gerçekten maddeyi etkiliyorsa bu bilgi kontrol altındaki toplumlar için tehlikeliydi. Çünkü düşünen, sorgulayan, yaratan bir insan itaat etmezdi. O yüzden bu bilgi yavaş yavaş mistiğe, sonra dine, sonra da efsaneye dönüştürüldü. Zihin Tanrı'nın parçasıyken insan Tanrı'dan korkar hale geldi. Kadim sır işte o anda unutturuldu. Bugün hala bu gücün küçük kırıntılarını görüyoruz. Placebo etkisi, dua mucizeleri, niyet gücü, meditasyonun iyileştirici etkisi. Tüm bunlar aynı kapıya çıkıyor. Gerçeklik, düşüncenin bir yansımasıdır.
Ve belki de bizim uyanmamız gereken ilk gerçek budur. İnsan düşüncesi, evrenin en eski enerjisidir. Binlerce yıl boyunca insan düşüncesinin gücünün farkındaydı. Ama bu farkındalık bazıları için tehlikeli hale gelmişti. Tarih boyunca güç sahipleri insanların kendi yaratıcı potansiyelini anlamasını istemedi. Çünkü özgür düşünen bir insan yönetilmesi zor bir varlıktır. Kadim uygarlıklar bunu anlamıştı. Zihin maddeyi değiştirebiliyorsa, niyet evreni şekillendirebiliyorsa, insan kendi gerçekliğinin mimarıdır. Ve güç sahipleri insanların kendi gücünü fark etmesini engellemek için ellerinden geleni yaptı. Antik dönemlerde bilgi sınırlı tutulurdu. Bilge rahipler kutsal sırları yalnızca belirli öğrencilerle paylaşırdı. Halk bu bilgiden uzak tutulur, sırlar gizli tutulurdu. Bu bir koruma yöntemi değil, aynı zamanda bir kontrol mekanizmasıydı. Orta Çağ'da bu gizlilik daha da sertleşti. Bilim ve spiritüel bilgi kilise ve devlet tarafından denetlendi. Kitaplar yakıldı, yazılar sansürlendi, eski bilgiler kayboldu. Zihin gücü üzerine yazanlar susturuldu veya aforoz edildi. Ama tüm bu çabalar bilgiyi tamamen yok edemedi. Kadim semboller, ritüeller, mistik öğretiler hepsi nesilden nesile aktarılmaya devam etti. Rönesans döneminde bu bilgiler tekrar ortaya çıkmaya başladı. Ama yine yalnızca seçilmişler anlayabilirdi. Okült gruplar, masonlar, ezoterik tarikatlar. Onlar insan bilincinin gücünü anlamaya ve korumaya çalışıyordu. Günümüzde ise durum farklı bir boyut kazandı. Teknoloji ve medya ile insanlar sürekli bilgi bombardımanına tutuluyor. Ama gerçek güç hala az sayıda insanın elinde. Düşüncelerimizi yönetmek, gerçekliğimizi şekillendirmek için gerekli yöntemler gizli tutuluyor. Bazı araştırmacılar ve tarihçiler modern toplumda insanların unutmaya zorlandığını söylüyor. Kendi düşüncelerinin evreni etkilediğini fark etmesi engelleniyor. Bunun yerine tüketim, korku, endişe ve dışarıya odaklanma teşvik ediliyor. Peki neden? Çünkü özgür düşünen bir toplum kolay kontrol edilemez. Zihin gücünü fark eden birey kendi kaderini yaratabilir. Oysa kontrol altındaki bir toplum belirli kalıplara hapsolur, istenilen yönde yönlendirilebilir. Kadim sır, tarih boyunca gizlenirken bile izlerini bırakmayı başardı. Mısır hiyeroglifleri, Tibet manastırları, Sufi öğretileri hepsi birer hatırlatmadır. Sen düşündüğün kadar varsın. Sen hatırladığında gücün açığa çıkar. Bugün bazı bilim insanları ve düşünürler bu eski bilgiyi yeniden keşfetmeye çalışıyor. Kuantum fiziği, düşüncenin maddeyi etkileyebileceğini gösteriyor. Nörobilim, zihnin bilinçli ve bilinçsiz süreçlerinin yaşamımızı şekillendirdiğini ortaya koyuyor. Ama yine de bu bilgi geniş kitlelere ulaşmıyor. Çünkü insanlar kendi potansiyellerini hatırladığında sistemler tehdit altında kalıyor. Ve unutmayın, kadim sırları öğrenmek sadece bilgi edinmek değil. Aynı zamanda kendi özgürlüğünüzü geri kazanmak demektir.
Belki de tüm bu gizliliğin sebebi insanlığın gücünü hazır olmadığı bir zamanda keşfetmesiydi. Ama şimdi bilgi yeniden yüzeye çıkıyor. Ve her biri kendi bilincini hatırladığında evrenin işleyişine katkıda bulunabilir. Unutulmaması gereken son şey, bu sırlar sadece keşfetmek isteyenler için hazırdır. Ve keşfedenler kendi hayatlarının mimarı olabilir. Çünkü zihnin gücü her zaman bizim içimizdeydi. Sadece hatırlamayı bekliyordu. İnsan bilincinin gücünü fark ettiğinde artık hiç kimseye boyun eğmez. Düşüncelerini kontrol eden kişi kendi gerçekliğini de yaratabilir. Ve bu tarih boyunca bazıları için kabul edilemez bir durum oldu. Kadim sırlar sadece bireylerin ruhunu değil, toplumların işleyişini de değiştirebilirdi. Düşünen ve kendi bilincinin farkında olan bir insan itaat etmeyi reddederdi. Oysa kontrol altında tutulan toplumlar yönetilmesi kolaydı. Tarih boyunca güç sahipleri bu tehlikeyi fark etti. Bilgiyi sınırlamak, sembolleri gizlemek, ritüelleri sır olarak saklamak. Hepsi bilinçli olarak yapılmıştı. Orta Çağ'da bilimi ve spiritüel bilgiyi sınırlamak için çok sayıda yöntem kullanıldı. Kitaplar yakıldı, bilginin taşıyıcıları susturuldu. Bilim ve düşünce üzerindeki kontrol insanları bağımlı ve itaatkar kıldı. Ama kadim bilgiler tamamen kaybolmadı. Tapınaklarda, manastırlarda, gizli cemiyetlerde saklandı. Ve sadece seçilmişler bu güce erişebildi. Günümüzde ise kontrol daha ince bir yöntemle devam ediyor. Sistem insanlara sürekli bilgi bombardımanı uyguluyor. Ama asıl önemli olan bilgi, yani insan bilincinin gücü hala az sayıda insanın elinde. Düşüncelerimizi yönetmek, gerçekliğimizi şekillendirmek için gerekli yöntemler çoğu kişiden gizleniyor. Çünkü bilinçli bir toplum kolayca yönlendirilemez. Bilinçli bireyler kendi kaderlerini yaratır. Oysa kontrol altındaki insanlar belirli kalıplar içinde yaşamaya devam eder. Kadim sırlar tarih boyunca bastırılmak zorunda kaldı. Fakat izlerini her zaman bırakmayı başardı. Mısır hiyeroglifleri, Tibet manastırları, Sufi öğretileri. Hepsi bir hatırlatma. Sen düşündüğün kadar varsın. Sen hatırladığında gücün açığa çıkar. Bugün bazı bilim insanları ve düşünürler bu eski bilgiyi yeniden keşfetmeye çalışıyor. Kuantum fiziği gözlemin gerçeği etkilediğini gösteriyor. Nörobilim, zihnin bilinçli ve bilinçsiz süreçlerinin hayatımızı şekillendirdiğini kanıtlıyor. Ama hala bilgi geniş kitlelere ulaşmıyor. Çünkü insanlar kendi potansiyellerini hatırladığında sistemler tehdit altında kalıyor. Ve bu, kadim sırların hala geçerli olduğunu gösteriyor. Özgür bir bilinç, sistem için bir tehlikedir.
Bilinçli bir insan neyin gerçek olduğunu sorgular. Sorgulayan insan sınırları aşar. Ve sınırları aşan insan kontrol edilemez. İşte bu yüzden bilgi bastırıldı. İşte bu yüzden sırlar gizlendi. İşte bu yüzden kadim güç yalnızca seçilmişlerin elinde kaldı. Ama şimdi her şey değişmeye başlıyor. Bilgi yeniden gün yüzüne çıkıyor. Ve kendi bilincini hatırlayan her birey eski gücün yeniden uyanışına tanık oluyor. Unutulmaması gereken son gerçek: zihin yaratır. Ve düşüncelerini kontrol eden kişi sadece kendi hayatını değil, aynı zamanda dünyayı da şekillendirebilir. Kadim sırlar hala burada. Sadece keşfetmeye cesaret edenler için. Ve hatırlayanlar kendi güçlerinin farkına varacak. Çünkü insanın gerçek gücü hiçbir zaman kaybolmadı. Sadece hatırlamayı bekliyordu. Binlerce yıl boyunca insan gücünü fark etmeyi unuttu. Ama şimdi hatırlamanın zamanı geldi. Tarih boyunca gizlenen, bastırılan ve sır olarak saklanan bilgiler aslında bir hatırlatmaydı. Sen düşündüğün kadar varsın. Sen hatırladığında gücün açığa çıkar. Bugün teknoloji ve bilim bize kadim bilgilerin doğruluğunu gösteriyor. Kuantum fiziği, gözlemin gerçeği değiştirdiğini kanıtlıyor. Nörobilim, zihnin bilinçli ve bilinçsiz süreçlerinin hayatımızı şekillendirdiğini ortaya koyuyor. Ve meditasyon, niyet gücü, dua ve farkındalık çalışmaları bunu deneyimlememize izin veriyor. Ama unutmamak gerekir. Bu güç sadece hatırlayanlar ve cesur olanlar için açıktır. Kendi bilincini fark eden kişi kendi gerçekliğini yaratır. Düşüncelerini kontrol eden sadece hayatını değil, dünyayı da şekillendirebilir. Şimdi sorulması gereken soru şudur. Sen hatırlamaya hazır mısın? Unutma, insan zihni bir zamanlar evrenin yapı taşlarını şekillendirebiliyordu. O güç hala senin içinde. Sadece fark etmen ve hatırlaman yeterli. Günlük yaşamın karmaşasında zihin kolayca unutulmuş gücünü kaybeder. Ama sessizlik, farkındalık ve niyetle geri kazanılabilir. Kadim semboller ve öğretiler bunun ipuçlarını sakladı. Mandala, göz simgeleri, mantralar, eski tapınaklar. Hepsi zihnin gücünü hatırlaman için bir rehberdi. Artık fark etme zamanı. Artık hatırlama zamanı. Ve hatırlayanlar kendi yaşamlarının ve dünyalarının mimarı olacak. Bil ki güç kaybolmadı. Sadece hatırlanmayı bekliyordu. Sen düşündüğün kadar varsın. Sen hatırladığında evren seninle birlikte hareket edecek. Ve belki de bu insanlığın yeniden uyanışının başlangıcıdır. Unutma, kadim sır hala burada. Sen onu hatırladığında gerçek gücünü fark edeceksin. Ve o güç yalnızca kendi hayatını değil, dünyayı da dönüştürebilir. Şimdi derin bir nefes al. Kendi gücünü hatırla ve düşüncelerini seç. Çünkü hatırlayan insan artık eski sırların zincirlerinden özgürdür. Zihin yaratır ve sen hatırladığında evren seninle birlikte yaratmaya başlar.